Merhabalar Balık burcu arkadaşım ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Balık burcu arkadaşım seninle alakalı bir açılım yapacağız. Ee, balık burcu olan veya yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Sizler için bakalım böyle kartlarım kendi rehberliğinde hangi cevapları verecek? Neyi bilmeye ihtiyacınız var? Nasıl bir dönemeç süreç sizleri bekliyor? Bunlara hep birlikte bakacağız şöyle. Oo, güzel de geldi esasında. Yani balık burcu gibi böyle hani bolluğu, bereketi kendi iç dünyasında güzel bir şekilde taşıyabilen bir açılım olmuş. Şimdi aşk hayatınızla alakalı daha böyle aşkı, sevgiyi, mutluluğu, huzuru, güveni, hani e, bütünleşmeyi böyle sonuna kadar yaşayabileceğiniz çok güzel bir sürecin başındasınız. Aşk hayatınızla alakalı böyle daha güzel haberler söz konusu, daha güzel, daha sağlam adımlar, daha böyle e, sizi mutlu edebilecek bir süreç başlamış. Eğer hamile olmak istiyorsanız hamilelikle alakalı haberler alabilirsiniz. Tüp bebek falan gibi böyle bir çalışma yaptıysanız onun karşılığını alabileceğiniz, bolca verimli olan, bolca böyle hani isteklerinize ulaşabileceğiniz güzel, böyle verimli bir sürece girmişsiniz Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Şimdi şöyle sizlere akabinde baktığım zaman biraz böyle hani gelenek ve göreneklere bağlısınız. Biraz eskiye bağlısınız. Hani biraz daha böyle kendi e, öğrendiğiniz şekilde hayatı da hani devam ettirmek istiyorsunuz. Hani nasıl öğrendiysem, hani annemden babamdan nasıl gördüysem o şekilde ilerlerim. Hani ister bazıları eskiye bağlılık desin, ister dindarlık desin. Yani ben gelenek ve göreneklerime bağlıyım diyorsunuz. Gelenek ve göreneklerinize de bağlı olduğunuz ve bu bağımlılığı da devam ettirmek istediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Doğru zamanda doğru yerde olmayı başarabilirseniz hedefinize ulaşacağınız bir süreç sizlerle. Mutlu bir son var burada, memnuniyet var. Şehir, ülke veyahut da bir herhangi yer değişikliği yapabilirsiniz. Ev taşıyabilirsiniz, taşınma olabilir hayatınızda. Veya böyle hani memnun olabileceğiniz, size böyle iyi gelebilecek olan herhangi bir e, yer değiştirme, iş değiştirme olayları olabilir. Çok güzel yeni başlangıçlar yapacaksınız. Daha böyle açık görüşlü olduğunuz, daha böyle hani biraz saflık, biraz tecrübesizlikle, hani böyle biraz acemilikle, macera perest bir e, hale dönüşeceksiniz. Hani diyorsunuz ki bu ara hani yeni olabilecek şeylere de hazırım, yeni başlangıçlara da hazırım. İlham alıyorum, keyif alıyorum, hayatı keşfetmek hoşuma gidiyor dediğiniz bir süreçten de geçiyorsunuz. Burada böyle aktif bir bekleyiş var. Sanki e, vakti zamanında yapmanız gereken her şeyi, çoğu şeyi yapmışsınız. Artık diyorsunuz ki emeklerimin karşılığını almak istiyorum ve alacaksınız da. Yani hayalleriniz gerçekleşecek. Böyle e, ileri görüşlü olacaksınız. Sorumluluk alabileceğiniz daha güzel fırsatlarla karşı karşıya kalacaksınız. Burada işte dediğim gibi doğru zamanda doğru hamleler yapmaya özen gösterin.
Burada şans balık burcu arkadaşım senden yana. Ama dediğim gibi her ne yapıyorsan biraz böyle geleneklerine bağlı olarak yap. Hani geleneklerin bilindik şeylerin çok dışına çıkmamaya çalış. Çünkü bilinen şeylerin biraz dışarısına çıkarsan, yani böyle yeni keşifler, hani yeni maceralar yaşayayım, hani böyle yeni başlangıçlar yapayım da böyle bir heyecan arzusuyla gidip bir takım şeylere kalkışırsan bu senin sürecini biraz geciktirebilir. Yani her ne yapıyorsan biraz böyle ayakların yere sağlam bassın. Böyle hani e, burada çünkü biraz hani evet güzel bir süreç, şanslı bir süreç. Ama bu şansı hani doğru bir şekilde değerlendirebilmek de burada tamamıyla sizlerin elinde. Hani doğru bir şekilde, doğru zamanda, doğru yerde, doğru hamle yapabilirseniz kendi bildiğiniz şekilde. Böyle geleneklerin, göreneklerin çok fazla böyle hani dışına e, çıkmadan normal sınırlar çerçevesinde böyle güzel kararlar alıp güzel adımlar atarsanız burada çok daha başarılı olacaksınız, çok daha verimli olabileceğiniz, çok daha böyle sizi siz yapan, böyle gücünüze güç katan böyle şan, şöhret, ün de olabilir. Hani kendi dünyanızı kurabileceğiniz, böyle kendi ayaklarınızın üzerine durabileceğiniz, kendi potansiyelinizi böyle daha da böyle insanlara gösterebileceğiniz, çevrenizdeki insanlara kanıtlayabileceğiniz bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. Aşk hayatınıza bakalım balık burcu arkadaşlarım. Bakalım aşk hayatınızla alakalı kartlarım sizlere neler söyleyecek. Ve bu aşk hayatınızdaki partnerle alakalı hani karanlık noktada bilmeniz gereken şeyler neler? Bir de böyle aşk hayatınızla ilgili hani e, bu aklınızdaki kişi veya hayatınızdaki kişi veya girmediyse yeni hayatınıza girecek olan kişi sizlerle alakalı neler söylemek ister? Bir de ona bakalım. Şimdi şöyle bakacak olduğum zaman balık burcu arkadaşım aşk hayatınla alakalı. Ee, yalnızlık var. Aşk hayatında böyle yalnızsın. Neden? Aşk hayatın böyle bir durgun, bir durağan. Böyle aşk hayatında depresif, yalnız ve salmış durumdasın. Silkelen ve hayata yeniden sarıl. Umut her zaman vardır demiş. Yani aşkla alakalı aman olmasa da olur diyorsun. Böyle bir kendi başına hani kendi seçtiğin bir yalnızlığın içerisindesin. Niye böylesin dersek hayatında kimse yok ama eğer biri olsaymış bile zaten adalet beklentisi olan biri gelirmiş. Bak biri yoksa veya geçmişten biri aklına hani takılı kaldıysa veya gelecekten biri gelebilecekse eğer, hani şu ara yalnızsın ama farzımsa hani geldi diyelim, nasıl olur? Nasıl bir karanlık noktası olur? Şöyle biraz adalet beklentisi yüksek biri olabilir. Yani herkesin hak ettiğinin adil bir karşılık bulacağını düşünmekle ilgili. Kötü insanların başına kötü, iyi insanların başına iyi şeyler geleceğine mutlak suretle inanan bir insan hayatına gelebilir. Bu durum öz saygının tehlikeye düşmesiyle bir çeşit ego savunması olarak kendini gösterebilir demiş. Eğer olası süreçte hani aklında birileri varsa, geçmişte takılı kalan, ne bileyim unutamadığın veya yeni, tekrardan geri hayatına gelmek isteyen biri varsa veyahut da gelirse bu insan şöyle bir enerjide, hani kafam çok karışık diyor, üzerime çok geliyorsun, ruhumun yansıması sensin diyor bir taraftan. Bir taraftan eski hataları unut diyor, bir taraftan sana kızgınım diyor. Yani ne gel diyen ne git diyen böyle yerinde sayan bir partner olurmuş. Yani bu ara yalnız kalmak bence senin için daha hayırlı.
Yani balık burcu arkadaşım veya yükselen burcu balık olan arkadaşım. Yani şu ara aşk hayatına yalnız kalmak inan bana çok daha sağlıklıca verebileceğim bir karar, öyle güzel bir seçim olmuş senin için. Yalnız kalmaktan, hani yalnız kalmak böyle toksik bir ilişkiden e, çıkmaktan daha hayırlı bence. Çünkü yani hayatındaki ve aklındaki kişi diyor ki kafam çok karışık, üzerime çok geliyorsun. E bir taraftan diyor ruhumun yansıması sensin, gel git akıllı. Yani diğer taraftan da diyor ki eski hataları unut, sana kızgınım diyor. Yani hem diyor eski hataları unut, hem diyor sana kızgınım, hem diyor üzerime çok geliyorsun, hem diyor ruhumun yansıması sensin. Bir dediği bir dediğini tutmayan bir aklınızdaki kişi olur. Hani yeni gelen veyahut da geçmişte böyle aklınıza hani takılı kalan biri varsa inanın şu anda böyle bir enerjide. Saçma sapan, ne istediğini bilmeyen bir enerjide. O yüzden böyle biriyle olmaktansa yalnız kalmayı bence tercih etmeniz çok daha mantıklı olmuş. Tam isabetli bir karar vermişsiniz. Akabinde şöyle kartlarıma baktığım zaman balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşım seni neler bekliyor diye sisle gelmiş. Ortalık biraz sisli. Belirsizlikler, bilinmeyen faktörler veya kafanızın karıştığı durumlar söz konusu. Sis kalkana kadar dikkatle ilerleyin. Yani biraz sisli puslu ortalık. O yüzden dikkatli hamlelerde bulunmakta fayda var. Gizli lütufla gelmiş. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir diyor. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunu fark edeceksiniz demiş. İnanç kartıyla devam ediyor. Evrene inanın, büyüsüyle sizi etkilemesine izin verin. Bu güzel yolculuğun tadını çıkartın demiş. Doğurganlıkla devam ediyor. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek ve yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zaman demiş. Akabinde şöyle devam bakalım kartlarım size hangi rehberliği sunacak diye baktığımda iz peşinde diyor. Belki de hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin ve yeni bir yol bulmanın zamanı gelmiştir. Yeni bir strateji geliştirin diyor burada. Yani biraz yenilik enerjilerine de açık olmanız gerekiyor. Peki iş, para, kariyer, meslekle alakalı bakayım kartlarım sizlere neler söyleyecek, hangi uyarılarda bulunacak? Kartların rehberliğinde şöyle cevaplar bir dökülsün bakalım. Yani burada şöyle, şimdi balık burcu olan ve yükselen burcu balık olan arkadaşım, iş, meslek, kariyer, parayla alakalı da şunlar gelmiş sana. Ee, cesaret kartıyla başladık. Neden korktuğunuzu kendinize sorun diyor. Böylece şu anda sizi engelleyen şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Ele geçirilmesi gereken liderlik fırsatları var. Yani biraz cesur olursan, biraz yenileme enerjisinde olursan her şey düzelecek demek ki. Çünkü yenileme kartıyla devam ediyor. Önünüzdeki zorlukları aşmak için enerjinizi toplamalı ve kendinize inanmalısınız demiş. Enerjinizi yeniden toplayabilmek için ise zamana ihtiyacınız var. Biraz zaman, biraz cesaret, biraz böyle hani zaten gizli lütuflar alıyorsunuz. Kader sizden yana. Ve güç gelmiş akabinde.
Terfi ediyorsunuz veya liderlik etmeniz için çağrılıyorsunuz. Egemenliğinize adım atma ve başkalarına şefkatle rehberlik etme zamanı. Yani güç senden yana, iş, meslek, kariyer, parayla alakalı güç sende. Hani diyor ki terfi ediyorsunuz veya liderlik etmeniz için çağrılıyorsunuz. Egemenliğinize adım atma ve başkalarına şefkatle rehberlik etme zamanı. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir de yön kartıyla son noktayı koymuş kartlar. Amacınız siz ilerledikçe adım adım ortaya çıkıyor. Acele etmenize ya da endişelenmenize gerek yok. İlahi bir şekilde yönlendiriliyorsunuz. Yani her ne oluyorsa kadersel oluyor. Tamamıyla kadersel etkiler devrede balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşım. Yani hiç kendini yorma. Sen sadece kararlı ol, hedeflerini belirle, rehberlik ver veya rehberlik al sıkıştığın yerlerde. Kafanı karıştıran herhangi bir durum varsa gelip benden birebir özel rehberlik, özel seans alabilirsin. Burada hani yönünü, gitmen gereken e, yolu ben sana tarif ederim illaki. Çünkü burada hani güzel hani e, son noktayı koydu. Gücün yanında yön verdi. Ne istediğini bilirsen zaten hani güce geleceksin diyor kartlar. Amacınız siz ilerledikçe adım adım ortaya çıkıyor. Acele etmenize ya da endişelenmenize gerek yok. İlahi bir şekilde yönlendiriliyorsunuz. Kadere güvenin, teslimiyette olun. Her ne geliyorsa çok güzel geliyor. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım sizler adına. Kendinize çok iyi bakın. Şifa olsun inşallah bu açılımda hepinizin, her birinizin hayatına tek tek şifa e, dağıtsın böyle. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.